Güzel oyuncaklar, güzel oyuncaklar, kutuda bir sürü oyuncak var. Baykuş hopluyor, top zıplıyor, küçük sarı çekiç vuruyor tam tam. Küçük sarı çekiç vuruyor tam tam. İki tane oyuncak araba var. Bir, iki. Yeşil arabanın mor saçları, mavi boynuzları ve turuncu tekerlekleri var. Hadi gidelim. Bu da pembe araba. Onun yeşil gözleri, beyaz dişleri, yeşil boynuzları ve mavi saçları var. Tekerlekleri sayalım. Bir, iki, üç, dört. Yeşil araba yokuş aşağı iniyor. Pembe araba masadan gidiyor. <laughs> Arabanın saçlarını tarayalım mı? Tarak. Toka. Aynaya bak araba. Bu senin yansıman.
Baba. Baba. Baba.
Ba ba ba. Da da da. Da da.
Güzel oyuncaklar, güzel oyuncaklar, kutuda bir sürü oyuncak var. Baykuş hopluyor, top zıplıyor, küçük sarı çekiç vuruyor tam tam. Küçük sarı çekiç vuruyor tam tam.